Serkan arıyor. Alo Serkan. Ne haber Çido?
Memo, yarınki matematik sınavını unutmadın değil mi?
Yarınki maça geliyorsun değil mi?
Ne yapayım yarınki maçı? Ya Çido, akşam akşam sınavı hatırlatıp durma. Niye bozuyorsun moralimi?
Bırak bu ayakları Memo. Matematikte zehir gibisin. Yarın sınavda arkana oturacağım. Beni göreceksin, tamam mı?
Kızım o iş öyle değil.
Takımdasın abi. Hiç kaşarın yok. Son maçta attığın goller neydi öyle?
Ya abicim o gün kısmetli günümdü. Şansa vurdum, gol oldu.
İyi işte. Yarın da vurursun gol olur. Takımın kader maçı aslanım.
Yarın sınavda görüşürüz.
Of.
Hadi maçta görüşürüz.
Yaktın beni Memo. Oynayamıyorum işte futbol. Asıl sen yaktın beni oğlum. Herkes beni okulda matematik profesörü sanıyor ya. Üf, okulun kader maçıymış. Bayağı oğlum kader maçıysa ya. Yarınki sınavda ben ne yapacağım? Aslında bir yolu var. Hiç abicim hiç çıkar hakkından ya, olmaz. Ben orada aslan gibi kırk notumu alırım, keyfime bakarım. Okulun kader maçıymış, şampiyonluk maçı oğlum. Oğlum ikinci olursunuz işte. Neyinize etmiyor ikincilik? Sorun ikincilik değil. Ee? Sponsor bir firma var. elli bin lira ödül koymuş. Aman! Çok ihtiyacı var zaten okulunuzun paraya. Batman'da bir köy okulu var. Fakir bir okul. Kazanırsak para oraya gidecek. Söyleriz, dedem halleder. Dedem halleder belki de. Belkisi ne? Biz, biz kendi hakkımızla kazanmak istiyoruz. Kimseden yardım almadan. Kendi çabamızla, emeğimizle. Yani diyorum ki şu maçı kazandır bize Memo. Tamam. Ama Çido'ya yardım edeceğiz sınavda. Tamam söz. İyi tamam.
Gel gel. Seni bekliyordum. Aslan Memo.
Afiyet olsun dede.
Oo. Kendime geldim vallahi Memo. Bugün neler yapmışsın öyle alışveriş merkezinde?
Vallahi çok bir şey yapmadım. Adamlar salak çıktı.
Çıkmayabilirdi. Canın yanabilirdi.
Ya merak etme, biliyordum zaten salak olduklarını.
Nereden biliyordun?
Ş- şey ya, hissettim yani, tahmin ettim öyle olduğunu. İyi, sen börek ister misin? Çok güzel olmuş.
Git git getir, getir. Yakalanma ama.
Tamam tamam, yakalanma, merak etme.
<laughs>